Bu arkamda bulunan Hazreti Hızır Türbesi. İçeride bir kaya var. Bu kaya Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın buluşma noktası olarak kabul ediliyor Hatay'da. Çevresinde birkaç tur dönerek dua ediyorlar ve bu şekilde bir ritüel geliştirmişler. Bu kıssanın hikayesi Hazreti Musa'nın şeriat halinde doğru ve yanlışlarından çıkıp artık hakikati öğrenmek isteğiyle ilgilidir. Ve Hazreti Hızır'ın öğretisini ister, ona tabi olmak ister ama sabretmesi gerekir fakat sabredemez. Evet, Hızır'a gelince, evet Alin sen de dinle bari. Şimdi arkadaşlar Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed. Üç tane büyük peygamber. İlk peygamber Musa şeriatı temsil eder. Doğruyu yanlışın olduğu dönemdir. Hayatta çocukken olduğu gibi doğru yanlışı hiç bilmediğimizden bize doğru yanlış çok keskin bir şekilde öğretilir. O yasak, bunu yapma, şu doğru, şöyle otur gibi. Böyle bir nizama ihtiyacımız var. Eğer bu nizamı sağlamazsak o zaman pek hayvandan farkımız olmuyor ahlak açısından. Şimdi Musa doğrular ve yanlışların, nizamın, nasıl bir yaşam olması gerektiğinin, gereklilik ve lazımlar üzerine kurulu bir sistemin peygamberi, öğreticisi, habercisi. E tabii ki de büyük bir aşkı var. İnançtan kaynaklı. Ve ötesini öğrenmek istiyor. Diyor ki Hızır'a, dua ediyor tabii ki de bana hakikatini ver diye. Onun başka bir hikayesinde de zaten şey der, ben hakikati öğrenmek istiyorum dediğinde yanarsın denir, sana gösteremeyiz. Ama öğreneceksin der sonra ısrar ettiğinde. O öğreneceksin dediği aslında Hazreti Musa değildir. Hazreti Musa ölür. Daha sonradan İsa gelir, o da ölür. Yani en azından dünya sahnesinden inerler diyelim. Sonra o hakikati ortaya, marifet diniyle ortaya koyan Hazreti Muhammed olarak ortaya çıkar. Yani bu durumda Hazreti Musa'ya hilal, Hazreti İsa'ya yarım ay, Hazreti Muhammed dolunay denir. Geldik hikayenin devamına. Hazreti Musa diyor ki bana her şeyi öğret. Diyor ki yanarsın. Gerçekten de nöronları yanardı. Ama tabii nöron ne ki? O zaman biliniyor muydu? Bilinmiyordu. Böylece Hazreti Musa Kaderine <laughs> boyun eğdi ve şeriat olan kural dinini öğretmek için geldi. Her şeyin zemini için şeriat gerekir. Esnemek için kuvvet gerektiği gibi her dü- dünyanın her noktasında, her disiplinde aslında aynı şey yazar, aynı şey anlatılır. Bir esneme iste, istediğiniz yer varsa, mesela sizi hayatta zorlayan bir şey varsa orada fazla sertsiniz demektir. Esnemek gerekiyordur. Esnenmesi için de kuvvet gerekir. Bu kaslarda da böyledir. İşte mesela bacaklarınız esnek değil. Çünkü kalçanız, bacaklarınız, oralardaki kaslar kuvvetli değildir. O yüzden. İşte esneyebilmemiz için ki sevgi çok esnektir. Esnekliğin ta kendisidir. O yüzden kuvvet gerekiyordu ve Hazreti Musa şeriatla bize kuralları öğretmek zorundaydı insanlığa. Fakat yine de bu dersi almak için Hızır'ın bilgisini istedi. Ve dedi ki Hızır sana doğru yol diye gösterilen şeyi bana da öğret. Hızır dedi ki dayanamazsın, sabredemezsin. Peki sabır nedir? Sabır zevktir, sabır sevgiyle öğrenmektir. İtiraz etmemektir. Olanı olduğu gibi kabul etmektir. E, Musa kabul edemeyecekti ama yine de yola çıktılar. Tabi burada yola çıkmadan önce ne var? Bu dua ettikten sonra iki denizin birleştiği yerde yola çıktığınızda onunla buluşacaksınız. Hazreti Musa ve yanındaki yardımcısı. Fakat gittikleri yerde bir balık meselesi vardır. O balığı işte sudan balığın çıktığı <laughs> yerde bulacaksınız diye. Bir balık tutulur, balığı unutur, bunu bana işte şeytan yaptırdı der yardımcısı. Buralar detay ve detaylarla e, birazcık da incelenmesi gereken bir alan. Dümdüz bakılabilecek bir yer değil. Ama neticede yola çıktıktan sonra Hızır'la karşılaşırlar. Hızır ilk olarak Hızır ilk olarak bir gemiye biner ve o gemiyi de bir delik açar. Bir zarar verir daha doğrusu, delik açar gibi değil. Ve burada tabii ki de itiraz eder Hazreti Musa. Sen neden zarar verdin bu gariplerin gemisine diye. Ben sana dememiş miydim itiraz etmeyeceksin diye uyarır Hazreti İsa, Hızır ve yola devam ederler. Daha sonra bir çocuk görür ve anında öldürür. Tabii ki de buna çok itiraz eder ve yine uyarılır. Ben sana dememiş miydim sen dayanamazsın diye. Gerçeklere, hakikate sabredemezsin diye. Çünkü hakikat, gerçekler sabır ister. Ve itirazdan sonra yine yollara düşerler ama tabii orada tövbe eder Hazreti Musa. Tamam artık itiraz etmeyeceğim diye. En sonunda bir kasabaya giderler. Ve bu kasabada Çok da hoş karşılanmazlar. Genelde Hızır arketipinin olduğu, yani Hızır bir arketiptir. Ee, arketip nedir? Hepimizin içinde olan bir halin öz kalıbıdır arketip. O arketip Hızır'da çıkar, Rumi'de, Şems'te çıkar, yol göstericidir ama biraz serttir. İtiraz et istemez. Öğreneceksin der. Biat meselesidir yani. O böyle kendin iraden olduğunu, özgür iradenle seçim yapabileceğin sanrısını bir unutsan gibi bir yerdir orası. Ve işte bu arketip sevilmez. Çünkü kasabanın kurallarını alaşağı etmeye gelmiştir. Kale bile almaz. Şems'te de vardır aynı hikaye. Hoş karşılanmazlar. Daha sonra orada yıkık bir duvar görür ve bu duvarı inşa eder ve bunun için bir ücret isteyebilirdin der Hazreti Musa, Hazreti Isır'a, Hızır'a. Daha sonra peki o zaman der. Yine itiraz ettiğine göre alamadın, anlayamadın. Ben sana bir dünya yorumu anlatayım der. Bu bir yorumdur. Başka bir sürü yorumu vardır. Hızır'ın bilgeliği öyle büyüktür ki zaten bir tane yorumla anlatılmaz. Ama der ki ilk olarak o gemi yola çıktığı zaman ileride kötü bir kral bu gemilerin her hepsini e, el koyacaktı. O yüzden onu kusurlu kılmak istedim der. Diğer çocuğa gelince o daha günahsızdı. yedi yaşına gelmemişti. Daha seçim, nörolojik beyin öyledir. on iki yaştan sonra soyut kavramlar oluşma, oluşması tamamlanır aşağı yukarı. yedi yaşından sonra e, zihin uyanır ve seçimler alıştırması başlar. O yüzden o zamana kadar günahsız denilen şey e, bir seçim yapmamaktır aslında. Şimdi elmayı yiyeceğim mi yemeyeceğim mi? Şimdi yiyeyim mi yemeyeyim mi diye düşündüğün an günahtasın. Çünkü biliyorum, bilebilirim, seçebilirim, doğruyu ben bilebilirim demiş oluyorsun. İşte o yüzden ailesini de kötü yola düşürmemek için onu öldürdüm der. Direkt dünya okulundan birinci sınıftan mezun eder aslında baktığınızda. Ve en sonunda da geldikleri yerde o duvarda, o duvarın altında bir hazine vardı. Ve orada doğacak olan iki çocuğun o hazinesi bulunması istendi. O yüzden de o duvarı yaptım ki orada hane devam etsin diye. Yani çok da bildiğimiz gibi değil hayat. Bilmediğimiz yönleriyle oldukça derin bir bilgeliği var. Ve bunu <clears throat> bazı yerlerde bu kıssalar sıralaması değişir. Benim okuduğum başka bir kıssada da der ki en son gemidedir bu konuşma. Ve gemiye bir kuş konar. Ağzında bir azıcık bir su içmek için konar. Ve der ki bak der, şu kuşun gagasındaki su var ya, su ilimdir sembol olarak, bilgidir, ilim. Hakikat ilmidir. Ledünden bahsediyor aslında. Senle benim ilmimizi toplasak şu kuşun gagasındaki kadar bile etmez der. O yüzden hani bilmek istediğimiz zaman bizlerin e, Bazen işte itiraz ettiğimiz olayların başımıza gelmesinin sebebi de biraz da aslında öğrenmeyi istediğimiz için oluyor. Orada birazcık bakıp itiraz etmektense bunun altındaki hakikat nedir diye bakmak lazım. İnancımız test ediliyor çünkü. İşte böyle bir yeri anlatan, bu iki denizin birleştiği yer olarak bilinen, aslında şu an Akdeniz ama işte burada bir taş koyup kaya koyup böyle bir türbe yapılmış. Çevresine dönerek dua yapılan bir yerdi az önce gittiğimiz yer. Ee, ister orası olsun ister olmasın. Zaten bunların hepsi buluştukları yer Hızır ile e, Musa'nın aslında e, bir anlamda kalptir. Çünkü Hızır şeriatı, yani bedenin nefsi emmaresini, emir eden nefsini, onu yapacaksın, bunu yapacaksın, şunu isteyeceksinin disiplinini ifade eder. Hızırsa bu bedeni bitirip artık bu bedenden, e, bu bedene tamamıyla hakim olduğumuz, yani en üst tarafımızı, yani baş ile en başımızı en altımızın birleştiği nokta olarak düşünebilirsiniz. Bedende de buluşma noktası kalptir. O yüzden kalp mağarası, işte kuyusu, e, kayalıkları falan olarak hep anlatılan sembolizmde aslında kalpte buluşmaktır bu. Tefekkürde buluşulur böyle bilgilerle. Bunu sembolize ediyordu burası. Tabii bu bilgiler olmadıkça, anlam olmadıkça etrafında birkaç kez döndüğünüz, dua ettiğiniz, tütsülendiğiniz bir yerdir. Ritüeller işe yarar. Bu tür ritüeller bir şeyleri uyandırır hayatta. Bilinç dışına bir mektup yollamış gibi olursunuz. Ve o bilinç dışından size gelen cevaplar da doğal olarak e, oradan size bir yaşam, cevap olarak e, gelen şey aslında bir deneyimdir. Sembolik bir deneyim getirilir. Senin için tabii sembolik değildir bu. Başına geldiği yeni bir olay gibi gö- görürsün. O olay içerisinde eğer bu hikayede, bu kıssanın hissesiyle o hikayenin içine girebilirsen, işte o zaman o hikayenin içinden pürüzsüz bir şekilde çıkma imkanına sahip olabilirsin. İşte o yüzden buraları gezmek ve gezdikçe görmek ama biraz da araştırarak görmek gerekiyor, okuyarak görmek gerekiyor. Böyle gezilince oluyor. Az önceki mezarlıkta dediğim gibi tahrip edilen bir Roma mezarlığıydı. Ee, ama ne kadar güzeldi gördüğünüz gibi. İçine girilmesi çok güzel olabilirdi. Ama <clears throat> kapalıydı. Şimdi birazdan Titus Tüneli'ne gideceğiz. Bakalım orada neler hissedeceğiz bakalım. Bilmiyorum ki, göreceğiz.